Sınavda oturduğum yeri değiştirebilir miyim?
Merhaba kızım. Merhaba arkadaşlar. Serimizin bu videosunda sınav esnasında neler yapabiliriz, neler yapamayız üzerine sıkça sorulan sorulara cevap vereceğiz. Birinci sorumuz, sınav esnasında yerimi değiştirebilir miyim? Arkadaşlar, sınava başlamadan önce masanızı iyice bir kontrol edin. Eğer bir aksaklık, giderilebilecek bir aksaklıksa kendiniz gidermeye çalışın. Yok giderilemeyecek bir aksaklıksa, örneğin masanız çok fazla sallanıyor. Sandalyenizin bir tane ayağı çürük, devrilebilir. Ya da önünüzdeki masa sık sık size çarpıyor gibi durumlar. Ya da masanızın üzerinde optiğinizi etkileyebilecek kadar derin yarıklar gibi bazı fiziksel sıkıntılar varsa sınav gözetmeninizle hemen durumu paylaşıp sınav yerinizin değiştirilmesi talebinde bulunabilirsiniz. Ve sınav yeri gerekli görüldüğünde kesinlikle değiştirilebilirdir arkadaşlar. Bu konuda kendinizi çok rahat hissetmeniz lazım. Siz hayatınızı ciddi bir şekilde bir yere evriltecek bir sınava giriyorsunuz ve sınav masanız kötü diye odaklanamadınız. Kimse bunun böyle olmasını istemez. Gözetmenlik yapan insanlar da sizin öğretmenleriniz, bizler, sizin gibi etten kemikten insanlar çok anlayışla karşılarlar. Evet, sınavın ciddi kuralları var. Sınav ciddi bir ortam. Ancak sınav sizin hayatınızı belirliyor. Bu yüzden taleplerinizi kesinlikle sınav gözetmenine doğru zamanda doğru şekilde iletebilirsiniz. Başka?
Optiğim yırtılırsa ne olur?
Evet, optiğin yırtılırsa çok heyecanlı olur değil mi? Çok stresli olur. Acayip terler dökülür etrafımızdan. Eyvah, optiğim yırtıldı. Arkadaşlar, optiğiniz kolay kolay yırtılacak bir kağıttan üretilmedi. Biliyorsunuz banknot kağıtlarda, paralarda mesela ciddi efor sarf edilerek yırtılan kağıtlardır. Böyle hemen üstüne bir su değdi, yırtıldı gibi olmuyor biliyorsunuz. Hatta yıkanıp aldığımızda hala kullanılabilir halde olan banknotları eminim hepimiz görmüşüzdür. Optikte sınavınızın kitapçığı da çok kaliteli ve çok işlemden geçmiş diyeyim hamurlardan oluşturulmuş kağıtlarla karşınıza çıkartılıyor. Bunlara zarar vermek öyle basit bir şey değil yani. Silgiyle falan kolay kolay yırtamazsınız. Zaten yumuşak silgi veriyorlar. ÖSYM size sırf bunların önüne geçebilmek için yumuşak uçlu bir kalem veriyor. Yumuşak da bir silgi veriyor. Verdiği silgi ve kalemle zaten sınavı çözüyorsunuz. Bunlar öncesinden düşünülerek zaten tedbiri alınmış durumlar. Ancak oldu da optiğiniz yırtıldı. Mesela işte az önce bahsettiğimiz masanızın üzerinde bir çentik vardı, bir kıymık vardı. Battı, çekerken siz onu hop yırtılıverdi. Allah muhafaza olmasın. Olursa da yedek optik diye bir şey var arkadaşlar. İsteyebilirsiniz. Hatta şöyle, yedek optiğinizi diğer optikten geçireceksiniz, kodlayacaksınız. Ona uygun bir süre vermek zorunda gözetmen arkadaşlar. Buraya mevzuatı koyacağız. Şuraya bir yerlere mevzuatı koymuş oluruz. Gözetmen Diyelim 30 soru işaretlemiştiniz. Sonra da optiğiniz yırtıldı ve okunamayacak halde olduğunu gözetmeniniz kararlaştırdı. Buna kanaat getirdi. Size yeni optik verir. Ve bu yeni optiğe de o 30 soruyu işaretlemek için ne kadar vakit geçecekse onu takdir eder ve size sınav sonunda o kadar daha fazla vakit verir. Sınav mevzuatını buraya yazacağız. Ancak en sonunda siz ve başkan kalamazsınız. En az iki kişi daha sizinle beraber sınavda maalesef sizin yüzünüzden kalmak zorunda olacak. Çünkü iki kişi içeride yalnız kaldılar, optik yırtıldı. Böyle alavere dalaverelere sebebiyet vermemek için ya da insanların kafasında şüphe bırakmamak için içerisinde rastgele iki kişinin daha kalmasını mevzuat gerekli görüyor. O yüzden optiğiniz yırtılırsa bir tane daha optik istemekten kesinlikle çekinmeyin. Yalnız yapmamanız gereken şey optiğim yırtıldı diye bağırmamak. Elinizi kaldırıp gözetmenin yanınıza gelmesini istemek, geldiğinde de durumu ona haber vermek. Korkmayın, yedek optik de var. Hatta yedek kitapçık da var. Bazen kitapçıklar da çok nadiren de olsa işte ayrılmama durumları, baskı hataları durumları oluyor. Yedek bir kitapçıkta, birçok kitapçıkta gözetmenlere veriliyor. Merak etmeyin. Başka?
Sınavda su ve peçetem biterse ne olur?
Su ve peçeten biterse. Yani çok su içmişsindir, çişin gelir. Peçeteyi de ne yaptın? Bir sürü peçete var.
Hapşurdum.
Hapşurdun. Evet arkadaşlar, sınav Haziran ama insanların sınav alerjisi tutabiliyor. Ya da hastayken sınava girmek durumunda olabiliyorsunuz. Hatta birçok talebemin, hatta şu an bizim çekimlerimizi yapan Emre Bey'in de sınav esnasında böyle ağlayan, sızlayan, hapşuran insanlara denk geldiğini dinledik, biliyoruz. Arkadaşlar peçeteniz bitebilir gerçekten. Yani öyle girmişsinizdir. Yalnız buna öncesinden tedbir almanız lazım. Sınava girerken ben hastayım, hapşuruyorum sık sık, burnum akıyor. Gerekiyorsa bulaşıcı hastalığım var diyerek ayrı bir sınıfta bile sınava girme hakkı tanıyor size ÖSYM. Ancak hani ayrı sınıfta girmek insana gerçekten strese sokabilecek bir şey. Herkesle beraber gireyim ama ben işte sakince burnumu temizliyorum, kimseye de rahatsızlık vermeyeceğim ama çok peçeteye ihtiyacım var. Girmeden önce sınav görevlisine bunu söylersiniz ve sınav görevlisi size peçete getirir ya da yanınızda peçete götürüp girişte ya benim bu sebeplerle bu peçeteleri içeriye sokmam gerekiyor derseniz gerekli yönlendirmeleri o kurumun müdürü, okulun müdürü yapacaktır. Gözetmeninizle de iletişime geçecektir. En başından bunu yapın. Ama oldu da sınav anında böyle bir burun akıntısı başladı. Olabilir arkadaşlar. Vücudun hormonları farklı çalışmaya başlıyor sınavda. Bunlar olabilir. El kaldırıp gözetmeninizden peçete isteyebilirsiniz. İş suya gelince mümkün olduğu kadar büyük bir su götürün. Yarım litrelik götürmeyin. Ama sınav esnasında çok su içmek hem vakit kaybı hem de tuvaletinizi getirtecek bir etken. Doğal olarak sınav esnasında yarım litreyle yetinmeyi deneyin. Ancak çok önemli bir uyarım var. Flash, flash, flash. Şuradan bir şeyler patlasın, bombalar bir şeyler olsun. Arkadaşlar lütfen suyu masanızın üzerinde bırakmamaya çalışın. Bunu çok duymuşsunuzdur belki. Bir de benden duyun, hiçbir sakıncası yok. Suyu mümkün olduğu kadar yere koymaya çalışın. Çünkü içiyoruz bazen, kapağını kapatma alışkanlığı herkesin olmayabiliyor.
Kapağı kapatmadan ya da az kapatarak koyarsınız. Önünüzdeki adam ya da sizin ayağınız masaya çarpar. Küt diye bir devrilir o su. İşte o zaman gerçekten el ayak titremeye başlar. Her şey ıslandı. Nasıl yapacağım? Gözyaşları, gözyaşlarınız da ıslatır bir şeyleri. Buna maruz kalmamak için lütfen suyu mümkün olduğu kadar masanızın üzerinde değil, mümkün olduğu kadar yerde. Hatta hemen yanınızda. Çünkü ikili sıralara tek kişi oturuyorsunuz. Yanınıza koymayı alışkanlık haline şimdiden getirin denemelerinize. Sınavda da buna çok dikkat edin. Başka?
Sınavda kopya çekersem ne olur?
Aa, tövbe tövbe tövbe. Kopya çekme kızım. Niye çekiyorsun?
Çekmiyorum zaten.
Çekmiyorsun. Arkadaşlar sınavda kopya ile alakalı bir muameleye tabi tutulursanız, yani kağıdınız bir kere elinizden alınır. Kopya çektiğinize emin olunursa gözetmenler tarafından sınavda kağıdınız alınır ve sınavınız o an bitirilir. Peki bunun bazı yasal yükümlülükleri var. Sizlerle buralarda bir yerlerde paylaşıyoruz zaten. Ben kısaca bahsedeyim. Bir kere 2 sene boyunca ÖSYM'nin yaptığı hiçbir sınava katılamazsınız. DUS, TUS, KPSS, YDS, TYT, AYT, YKS ne kadar sınav varsa ÖSYM'nin yaptığı hiçbir sınava alınmazsınız. Sicilinizde böyle bir kusurun oldu. Çünkü adli bir durumdur bu. Cezai müeyyideleri vardır hukuken karşılığında. Az sonra da söyleyeceğiz. Bu sicilinize de işlenir. Çünkü siz bir suç işlediniz şu anda kopya çekerek. Ama 2 sene sonra tekrar sınavlara girebilirsiniz. Böyle bir cezası var. Ölene kadar giremezsiniz gibi etrafta böyle bazı söylentiler yayılabiliyor. Arkadaşlar hiçbir suçun cezası ölene kadar olmaz. Değil mi? Yani suçun belli bir cezası vardır. Karşılığını böyle takdir etmişler. Ancak dikkat edin, kopya 1 yıldan 4 yıla kadar sizin cezaevinde yatmanıza karar verecek bir hakimin kararıyla da sonuçlanıyor olabilir. Eğer organize bir kopya ise 3 yıldan 8 yıla kadar hatta hapis cezasıyla cezalandırılabilirsiniz. Ayrıca 5000 iş gününe denk gelecek maddi para cezasıyla da cezalandırılabilirsiniz. İşte iyi hal durumundan indirim vesaire, hiç daha önce bir suça bulaşmamışlıktan indirim, iyi halden indirim alabilirsiniz. Türk yargı sistemini hepimiz biliyoruz. Ama 2 sene sınava giremeyeceğinizin garantisini verebilirim. Sınavda kopya çekmenin böyle bir müeyyidesi var.
Evet.
Başka?
Peki sınavda ayağa kalkabilir miyim?
Sınavda ayağa kalkarsan sınavın bitti kabul edilir. Sınavda herhangi birinizin ayağa kalkması arkadaşlar kopya çekme muamelesiyle bile muamele görebilir. Ona çok dikkat edeceksiniz. Ayağa kalkmak için gidip izin isteyebilirsiniz. Mesela gerçekten ayağa kalkma ihtiyacı hissediyorsunuzdur. Belinizde sıkıntı vardır. Yani fiziksel bazı sorunlarınız olabilir. Bunu girmeden önce de sınav görevlisiyle paylaşın ama sınav anında da öyle bir şey olur. Mesela benim şu an bayağı şurası belim ağrıyor. Burada mikrofon var. Buradan buradan batıyor bana. Sınav gözetmenini çağırarak neden ayağa kalkmak istediğinizi sakince dile getirebilirsiniz.
Şu yüzden olabilir mesela, ya cam çarpıyor habire oradan, kalkayım şu camı kapatayım. Çok ses geliyor bir yerlerden, lütfen şunu durdurun işte. Koridorda birisi topuklu ayakkabıyla, ki topuklu ayakkabıyla gelmeye izin verilmez, mevzuatta vardır. Hiçbir öğretmen, gözetmen, görevli, sınav görevlisi topuklu ayakkabıyla sınav günü sınava gelemez. Klakson çalınması yasak gibi bir sürü yönetmelik var. Diyelim öyle sesler geliyor içeriden. Yani siz de bir anda böyle heyecanlanın, susturun şunu dediniz demeyin, el kaldırın. Her türlü maruzatınız için lütfen el kaldırın. Gözetmen yanınıza gelir ve dersiniz ki işte çok sıcak oldu, çok soğuk oldu, cam çarpıyor, dışarıdan ses geliyor, belimde çok ciddi sıkıntı var şu an. Sizin gözetiminizde kısaca bir ayağa kalkıp şöyle bir sağ sol yapmam lazım. Çünkü bu benim sağlık problemim gibi sebeplerle ayağa kalkabilirsiniz. Ancak izin istemeksizin, bildirmeksizin ayağa kalkmanız sınavınızın bittiği anlamına gelecektir. Haberiniz olsun. Başka?
Başka yok.
Bu kadar mı?
Evet.
Peki. Arkadaşlar özetleyecek olursak kopya çekmeyin. Çekerseniz bir müeyyidesi var. Suyunuz, peçeteniz, selpanız bitebilir. Bitmemesi için önceden lütfen tedbirinizi alın ve gözetmeninizle sınav başlamadan önce konuşun. O yüzden 10 ila 10 çeyrek arası zaten içeride bekletiliyorsunuz aslında. Sınavda masanız, sandalyeniz, oturduğunuz yer, kaleminiz, silginiz, defteriniz, bunların hepsiyle alakalı problem olabilir. Hepsi için ya da sınav esnasında bazı problemler olabilir. Bunların hepsi için gözetmenle doğru iletişim şekliyle iletişim kurabilirsiniz. Teşekkür ederim kızım her şey için. Gel beraber bir görüşürüz diyelim herkese. Görüşürüz.
Görüşürüz.